Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır sizinle beraber değildik. Ben İbrahim Öztekin. Evet, mesajlar gelmeye başladı diyelim. Evet arkadaşlar, bugün bugün ve Uzak Şehir yeni sezon, yeni bölüm bizimle beraber arkadaşlar. Severek izlediğimiz, takip ettiğimiz Uzak Şehir bu akşam ve yeni sezonda yine bizimle beraber arkadaşlar. Evet, yorumlara bekliyoruz. Uzak Şehir dizisi için neler söyleyeceksiniz? Kim izleyecek arkadaşlar? Kim Uzak Şehir dizisini izleyecek? İzleyenleri yorumlara bekliyoruz. Evet. Kimler var, kimler yok? Yorumlara gelin. Yorumlara bekliyoruz. Daha henüz kimse yok. Neden kimse yoksun sahada? Daha tabii ki yavaş yavaş gelmeye başlayacaksınız. O yüzden normal. Evet, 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 evet sayın seyirciler, evet. Takılıyoruz mu? Takılıyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün Uzak Şehir dizisini beraber izlediğimizde arkadaşlar sakallarımız biraz beyazlaşmış ama bu normal hali değil. Normalde beyazlanmaması gerekiyordu da hayat biraz böyle tersine gittiği için beyaz atıyorsa normal halinde beyazlanması gerekiyor. Anladın mı? Evet arkadaşlar, gelenler hoş geldiniz diyelim. Niye hala kimse yok? Nerede yüzler, iki yüzler, üç yüzler, dört yüzler, beş yüzler neredeler? Neredesiniz? Gençler yorumlara bekliyoruz. Yorumlara. Herkes yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Gelin yorum yapın. Yorumlarda konuşalım. Işıklandırma.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz diyelim. Aydınlatıcıyı kapatmış olduk. Açalım bir. doksan short. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hadi kim nerede bizimle beraber yorumları bekliyoruz ha. Hoş geldiniz gençler. Hoş gelmişsiniz gençler. Hoş geldiniz gençlik. Evet arkadaşlar, kimler bizimle beraber yorumlara bekliyoruz, yorumlara. Hadi gelin yorumlara bekliyoruz. Bugün kim uzak şehri bizimle beraber izleyecek? Evet. Evet, evet, evet. Kimse yok hala, kimse yok. Kimse uzak şehri sevmiyor demek. Belli. Arkadaşlar geldiniz.
Hayırlı akşamlar birader.
Yakup moderatör ver diyorsun ama aboneyim diyorsun ama. Sayın kardeşim, şimdi seni moderatör yapsam daha seni henüz tanımıyorum. E, tanımadığım için moderatör yapsam sen orada değişiklik yapma hakkı oluyor, biliyor musun? Yani o değiştirme olayı neleri değiştiriyor onu biraz araştırmam lazım açıkçası da. Şimdi moderatör neyi değiştirebiliyor? Neye karışabiliyor? Ne bileyim hani abone silebiliyor mu? Abone kaldırabiliyor mu? Video kaldırabiliyor mu? Özellikle bunları hepsini biraz araştırma yapmam lazım. Anladın mı?
Yani şimdi hani tanımadığım birine moderatör versem, o da örnek olarak gitse videoları kaldırsa ayva yiyeceğiz yani. O yüzden biraz araştırmasını yapmam lazım dostum. Araştırmasını yapayım. Eğer ki herhangi bir şey, yani o tür şeyleri yapamıyorsa olur, niye olmasın? Yani tabii ki yani en azından bu kanalla hani şey yaparsın, biraz böyle ilgilenirsin. Benim kaç, üç tane kanal var. Bu hariç iki tane daha kanal var. Yani şu anlık veremem kardeşim. Biraz araştırmasını yapayım. Sonra bir dahaki canlı yayına gelirsen inşallah o zaman kadar araştırmasını yapmış olurum. Olabilir o zaman. Bugün kimse yok ya. Çok az kişi var. sekiz kişi nedir ki ya? Biz sekiz kişiyle ne yapacağız yani? Bu gidişle sekiz kişi ne işe yarayacak arkadaşlar? Yani sekiz kişi değil. Yani yüz, iki yüz, üç yüz olması lazım ki sekiz binlik bir kanalın sekiz kişi gelmesi, yani binden bir kişi gelmiş. Şimdi on dört kişiye yükseldi de. Hadi bekliyoruz arkadaşlar. Gelin, gelin, gelin. Gelin, sormak istediğinizi sorun. Nasıl videolar istiyorsanız sorun, söyleyin, yapalım arkadaşlar. Gençler bekliyoruz gençler. Yorumlara bekliyoruz. Sizleri hepinizi yorumlara bekliyoruz gençler. Aleykümselam Yakup. Evet arkadaşlar. Yorumları bekliyoruz sizi. Kim nerede bizimle beraber? Bu akşam kim bizimle beraber uzak şehir izleyecek arkadaşlar, gençler? Abi ya gelenler yükseleceğine düşüyor ya. Arkadaşlar çalışıyor musunuz bu saatte? Yok musunuz? Neredesiniz? Çalıştığınız için mi yoksunuz? Herkes çalışıyor mu? İşte mi daha? Ne zaman eve gidiyorsunuz? Paydos ne zaman? Paydos kaçta gençler? Çalışanlar. Çalışmayanlar. Evde kalanlar, kalmayanlar.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Evet. Esnaflar geçiyorlar. Arkadaşlar dokuz dakikadır kimse yok. Kapatıyorum bak kimse gelmiyorsa.
Uyku var ya. Geç de uyansam, erken de uyansam uykum geliyor. Gençler sizin de geliyor mu? Niye öyle? Uyku çok güzel bir şey değil mi? Uyumak güzel mi? Güzel. Evet. Gençlik. Yorumları bekliyoruz. Gençlik. Hadi bakalım sayın seyircilerimiz. Gizem Nur Bakır. Merhaba, iyi akşamlar Gizem Nur. Hoş geldin. Selamlar olsun. Hoş geldin. Gizem Nur Bakır. Neredesin? Neredesin? Bugün birine yazdım nereden? O da dedi ki nereye? Cevabını nereye yazdı. Yani nerede nereye olmuş oldu. <laughs> Birbirine baya bir oturdu galiba. Evde misin? Gizem Nur Bakır. İyi iyi, güzel güzel. Okul mokul işmiş neler yapıyorsun? Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Gençlik. Ne o, hangisine evet? Ev işleri, ev işleri. Hmm, ev hanımısın galiba. Gizem. Güzel. Ha, ev kızı. He, güzel. Ev kızı olmak güzel. Güzel güzel. Gizem Nur Bakır. Yorumlarda hiç görmüyor seni ya. Sadece canlı yayına geliyorsun galiba. Hiç yorumlarda görmüyoruz yani. Gizem Bakır. Gençler nasıl yakışıklı olmuş muyuz? Yani öyleyiz genelde de. Sanki böyle denize gitmişim, böyle bir kararma olmuş değil mi? Böyle bir şeye girmiş değil mi gençler? Evet. Kim, kimler bizimle beraber? Yorumlara bekliyoruz. Yorum, yorum, yorum. Arkadaşlar benim göz rengi çok güzel olduğunu söylüyorlar. Doğru mu? Öyle söylüyorlar ya. Ev kızı Gizem.
Evet, kimse yok ya. Şu an sadece Gizem mi var? Bir kişi var. Sadece sen varsın. Aferin Gizem. Instagram'da da takip et. İbrahim öztekin T V. Oradan da takip ediver. İbrahim öztekin T V. T V olarak göremezsen İbrahim öztekin yaz. Beklerim, yazınca mesaj at. Evet. Tamam. Beklerim. Gizem Nur Bakır. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Gelen gideni aratmasın. <clears throat> Bugün çok az kişi var ya. Gizemciğim, unutma bak. Tamam Gizemciğim. Bekliyorum. Google'dan bile İbrahim öztekin diye yazarsan Google'dan İbrahim öztekin kimdir? İbrahim öztekin yazarsan benle ilgili her şey çıkıyor ha. Hadi görüşürüz o zaman. Gizem bay bay. Yusuf. Yusuf sen kimsin lan? Bilmediğimiz bay bay Gizem. Bilmediğimiz yeni yeğenler çıkmış. Hoş gelmişsin yeğen diyelim. Evet gençler. Gençlik. Gençlik başında duman. İlk durum, ilk heyecan. Özbekistan'dan selamlar. Hoş geldin kardeşim. Özbekistan'a selam olsun. Aleykümselam Sıfrat. Yusuf. Yusuf yeğenim. İyi sen nasılsın?
Sıfır at. Yani biraz böyle saçmalamayın ya. Erkek erkeğe böyle şeyler denilmez. Kardeş. Nas, Nas Nihat. Senin ismin ne bu arada ya? Şeyden, Özbekistan'dan. Özbekistanlı arkadaş. Yaşı hiç sorma ya, yaş. Yaş daha genciz yani. Genç yaş hangisi oyuz. Sıkıntı yok. Genç ve dinçiz daha. Ayşe Hanım. Senin adın Ayşe Hanım. Ama Ayşe Hanım hoş geldin Özbekistan'dan. Yaş, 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 yaş çok önemli değil ya bizde. Biz çok yaşa bakmıyoruz. Yaş otuz beş olmuş yaş. Sıfır at, seni engelliyorum artık. Engele bas. Kullanıcıyı izle, engelle. Engelledim. Nasıl iyi yaptın değil mi? Ayşe hoş geldin. Hala Özbekistan'da mısın yoksa burada Türkiye'de misin? İşte biraz arkadaşa da yardım edelim. Aa, biraz bir şeyler taşıyacağız. Yardım edeceğiz.
Biliyorsun ağırlardan başla.
Ağır neresi?
O en büyüğünü ver.
En büyüğünü. Geçen ay geldim. Şu an neredesin? Türkiye'nin neresindesin Ayşe? Geliyorum ben.
Sen konuş konuş.
He? Yok çok, çok ağır lan.
Konuş ben hafifleri alacağım. Ya buraya al. Burayı alacağım ben. Buraya konuş.
Konuş değil, canlı yayındayım lo.
Tamam işim.
Neredesin? Türkiye'de misin şu an? Neresindesin? He, Özbekistan'dasın. Anladım. Valla burası Türkiye ya. Çok ağır Ahmet, ne koyuyorsun ona ya?
He. Ha, şu anda İstanbul'dasın. Esenyurt'ta, öyle mi? Instagram'da da bizi takip edin arkadaşlar. Instagram'da İbrahim Öztekin T V Instagram.
O büyüğü ver.
Ha?
Bunu ver.
Bu. Ha, anladım. Anladım.
Para tutar ver.
E, gelmiyorsun artık Türkiye.
Ya arabayı
Özbekistan'da mısın artık?
sen hazırla onu bir şekilde bana yetiştirmem lazım. İyi de ben iki saat burada, sen nasıl bekliyorsun bu saatte? Kaçta yarın şey gidiyor mu? Tamam haberleşiriz. Ben sen hazırlan.
Biraz da biz özleyin. E biz neyini özleyelim ki, seni görmemişiz. Neyini özleyeceğiz yani, öyle değil mi yani? Hı.
Kısayla uzunu karıştırıyorlar aşağıda.
Hı.
Kısayla uzunu karıştırıyorlar.
Ahmet o düşmüştü, ben attım onun üstüne ya.
Ya bak sen telefona ya.
Yok, sıkıntı yok. Canlı yayındayız. Bir şey geliyor.
Alamazsın.
He?
Alamazsın.
Valla çok ağır. Ağır yapıyorsun Ahmet.
Bu hafif.
E, mavi gözlü
Bunu alırım. Al onu.
bir harikayım diyor. Vav, mavi gözlü bir harikayım diyor. Valla görmediğimiz için yorum yapamayız.
Ya sen bak oraya bak.
Ancak he?
Bak oraya.
Ancak görürsek üzerine yorum yapabiliriz. Fotoğrafını görmeden bir şey diyemeyiz, öyle değil mi? Instagram'dan bir at da bir görelim bakalım nasıl birisiniz o mavi gözlü.
Abi kaldıramazsın.
Abi bu ağır. Hepsini ağır yapmışsın ya. Geliyorum ben.
Onu koy yere.
Var mı Ahmet? Varmış. Beraber ha. Allah. Gençler hoş geldiniz gençlik. Hoş.
Nereye geldin sen?
Motor, siklet. Ben bunu atıp geleyim. Çöpü. Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, selamlarınızı bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz gençler. Kim nerede bizimle beraber? Üç kişi var ya. Üç kişi nedir Allah'ını seversiniz ya. Bir çoğaltın şunu ya. Ayşe görüşürüz, bay bay. Kim nerede bizimle beraber ya? Bir hadi çok kişi gelin ya. Üç kişi nedir ya?
Neyse kapatıyoruz. Kimse yok ne de olsa. Görüşürüz gençlik. Bay bay.